Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Koronavirüsü hakkında bilimsel makaleye dayanan bir video sizleri bekliyor videomda. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İlk önce virüsler hakkında birkaç bir şeyler öğrenmemiz lazım. Virüsler tam canlı değildir arkadaşlar. Yaşamın kıyısında dolaşan ama canlı olmayan DNA veya RNA virüsleri vardır arkadaşlar. Bu koronavirüsü de zaten bir RNA virüsüdür. Ayrıca virüslerin genetik düzenleme programları olan proteinler olmadığı için arkadaşlar virüsler kolayca mutasyona uğrayabilir. Bu yüzden bir virüsün aşısı bulunsa da sonradan mutasyon geçirdiği için bu aşının etki etmesi de azalabilir. Bu yüzden virüsler arkadaşlar biraz sıkıntılı. Arkadaşlar, bu mutasyonlar sonucunda hayvanda etki gösteren bir virüs artık insanda da etki göstermeye başlar. Çünkü bizim hücrelerimizdeki reseptörlere bağlanırlar. Bu bağlanacak yapıyı, proteini kendileri gösterir. Bu şekilde hücremize girerler. Ya apoptoza neden olurlar, yani hücre ölümlerine neden olurlar ya da hücremizin içine girer. Kendi nükleik yapılarını, yani DNA veya RNA'sını bizim hücrelerimize aktarır arkadaşlar. Oradan da kendilerini çoğaltırlar. Çoğalttıkları zaman da bizim hücrelerimiz patlar ve hücre sayımız azalır arkadaşlar. Bu çok kötü bir olay aslında. Virüsler işte böyle zarar vermektedir. COVID-19 yani koronavirüsü zoonotik bir virüstür. Yani hayvanlardan da insanlara bulaşabilir. Filogenetik analizlerden anlıyoruz ki arkadaşlar yarasalar COVID-19 virüsünün artık rezervuarı olarak görülmekte. Yani türler arası taşıyıcısı gördüğünüz üzere yarasalardandır. Ancak ara konak organizmalar henüz tanımlanamadı. SARS gibi değil arkadaşlar bu ve bu virüs grip gibi de değil arkadaşlar. Kendi özelliklerine sahip yeni bir virüstür arkadaşlar. Koronavirüsü SARS benzeri bir koronavirüs için %96, pangolin SARS benzeri bir koronavirüs ile ise %86 ile 92 arasında bir genom kimliğine sahiptir arkadaşlar. COVID-19 için bir hayvan kaynağı olması bu yüzden muhtemeldir. Çünkü SARS da bir hayvan kaynağı. Bunu kanıtlamak için bilim insanları Wuhan'daki Huanan Deniz Ürünleri Pazarı'ndan birçok numune aldılar arkadaşlar. RT-PCR da biyoloji biliminde bir kullanılan bir tekniktir. Pozitif olarak sonuçlandı. COVID-19 virüsü oldukça bulaşıcı, çabuk yayılabilen ve herhangi bir ortamda muazzam sağlık, ekonomik ve toplumsal etkilere neden olabileceği düşünen yeni bir patojendir.
Koronavirüsü yakın temas sırasında damlacıklar veya fomitler yani bulaşıcı hastalık etkenini taşıyan herhangi bir cisim veya madde yoluyla bulaşır. Bu virüs yeni bir patojen olduğu için insanlarda önceden var olan bir bilinen bir bağışıklık sistemi yok. 18 yaş ve altındaki bireylere ilişkin verilere baktığımızda bu yaş grubunda nispeten daha düşük bir atak oranı gözüküyor bilimsel makalelere baktığımız zaman. Bu da demek oluyor ki yaşlı bireyler bu virüsten daha fazla etkilenecektir. Ve tabii hasta bireyler. COVID-19 semptomları spesifik değildir arkadaşlar. Hastalığı hiçbir semptom göstermeyebilir veya ciddi bir pnömoniye ya da ölüme kadar değişebilir. Pnömoni dediğimiz şey zatürredir. Laboratuvar ortamında doğrulanmış vakalara baktığımız zaman tipik belirti semptomları şu şekildedir. Özellikle ateş, kuru öksürük, yorgunluk, balgam üretimi, nefes darlığı, boğaz ağrısı, baş ağrısı, kas ağrısı, eklem ağrısı, titreme, bulantı ve kusma ve ishal olarak görülmektedir. COVID-19'lu kişiler genellikle enfeksiyondan ortalama 5-6 gün sonra hafif solunum semptomları ve ateş dahil olmak üzere belirti ve semptomlar geliştirir. Ortalama kuluçka süresi 5 ila 6 gündür. 1 ila 14 güne kadar da uzayabilir. Laboratuvarda doğrulanan hastaların yaklaşık %80'i pnömoni yani zatürreye neden oluyor. Akciğer alveollerinin iltihaplı bir sıvıyla dolmasıyla sonuçlanıyor. Pnömoni olgusunu içeren hafif ila orta şiddette hastalık ise %13.8'i oluyor. Hastalığın ciddi bir hal aldığı da görülüyor. Bu durum solunum yetmezliği, septik şok, çoklu organ fonksiyon bozukluğu veya yetmezliğine neden oluyor. İşte virüsün can alıcı noktası burasıdır. Şiddetli hastalık ve ölüm riski en yüksek olan bireyler 60 yaşın üzerindeki olan kişilerdir arkadaşlar. Ve bunun yanında hipertansiyon, diyabet, kardiyovasküler hastalık yani kalp hastalıkları, kronik solunum hastalığı ve kanser gibi altta yatan rahatsızlığı olan kişiler bu virüse karşı çok çok zayıf kişilerdir arkadaşlar. İyi korunmak lazım bunun için. Hafif vakalarda başlangıçtan klinik iyileşmeye kadar geçen ortalama süre yaklaşık 2 hafta. Ciddi veya daha kritik bir hastaysanız o zaman da 3 ila 6 haftaya kadar çıkabilmekte.
Arkadaşlar peki diyeceksiniz bu virüsün bir tedavisi, bir aşısı, bir ilacı yok mu diye. Şu an çalışmaları devam ediyor. En etkin tedavi yöntemi kritik hastalarda entübasyon, invazif ventilasyon olarak geçiyor. Bunun tedavisi solunum desteği olarak. Tabi bu virüsün en çok vurduğu organımız akciğerlerimiz ve kalbimiz aslında ve bunun yanında ECMO uygulamaları geliyor. Kalbi ve akciğeri uzun süreli kardiyak ve solunum desteği sağlama sağ kalımı artırabiliyor. Bu da bir gerçek arkadaşlar. Diyeceksiniz bunun bir antiviral ilacı yok mudur? Bilim insanları bunun üzerine araştırmalar devam ediyor. Araştırmaları devam eden ilaçlar şunlar. Remdesivir yeni bir antiviral ilaç. Klorokin sıtmayı önlemek ve tedavi etmek için kullanılan bir ilaçtır. Favipiravir birçok RNA virüsüne karşı aktivite ile geliştirilen bir antiviral ilaçtır. Ve diğer müdahaleleri içeren yüzlerce klinik çalışma planlanmaktadır ve devam etmektedir. Bu ilaçların aslında ana etkisi şudur. Virüsün nükleik asidine giriyor ve geni susturuyor arkadaşlar. Yani o insana karşı atak yapmasını önleyebilecek bir sürece girmiş oluyor. Geldik alınabilecek önlemlere. Arkadaşlar bir kişisel önlemler vardır. Bir de ülke bazlı hatta uluslararası önlemler vardır. Bunlar bizi aşar. Devletimizin ve yöneticilerimizin alması gereken önlemleri içerir bazıları. Bunun için de toplumsal hareket ve bu toplumsal hareketin daha iyi yönetilmesi önem arz eder arkadaşlar. Kişisel önlemlere baktığımız zaman 6 tane madde sıraladım arkadaşlar. Bunun kimisi makaleden aldım, kimisini de kendim araştırdım. Covid-19'un yeni bir hastalık olduğunu ancak salgınların doğru yanıtla yönetilebileceğini ve enfekte kişilerin büyük çoğunluğunun iyileşebileceğini ilk önce bunu kabul edin. Bir sonraki maddeye gelince sık sık el ve yüz yıkanacak arkadaşlar. Hapşurma veya öksürme sırasında her zaman ağzınızı ve burnunuzu kapatmayı unutmayın. Yani hijyen burada çok önemli. Daha katı bir sosyal mesafe uygulamalarının benimsenmesi lazım ve de başta belirttiğimiz üzere yüksek risk taşıyan yaşlı ve hasta nüfusa karşı da oldukça yardımcı olmalıyız arkadaşlar. Dışarıdan geldiğimiz zaman burun içi veya gözlerimiz de olabilir. Ona uygun da bir solüsyon aldığımız zaman yıkamanız önemlidir. Örneğin steril deniz suyu, masa, telefon, klavye gibi eşyalarımız var arkadaşlar. Gün içerisinde bu eşyalara çok kez temas ediyoruz. Bu eşyaların dezenfekte edilmesi lazım. Bunun yanı sıra başka bir yöntem de var arkadaşlar. Odada UV lambası aktif hale getirilmelidir. Yani UV lambanız varsa veya alacaksanız. Ancak bu ışık açıkken odada kesinlikle bulunmamanız lazım. Cilde ve gözlere ciddi zararı var arkadaşlar. Bunun için bunu yapacak arkadaşlar varsa bilinçli insanlar yapsın. Yoksa kesinlikle yapmasın. Arkadaşlar, koronavirüs hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ben bu bilgilerin çoğunu güncel bir makaleden aldım. Bu makaleyi de açıklama kısmında bulursunuz. Lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Beğenip paylaşırsanız daha çok izlenir. Ben bu şekilde daha çok bilimsel videolar yaparım. Herkese iyi günler.